Merhaba sevgili takipçilerim. Yeni bir bölümde yine sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz günlerde takipçilerimizden kaymakamlık konulu video çekilmesi yönünde talepler gelmişti. Biz aslında mesleki olarak tam da bu konunun içinde olmamakla birlikte hukuk mezunlarının kaymakamlık sınavlarına girme hakları bulunduğundan bu konuyu işin içinden değerli kaymakamlarımızla konuşarak olgunlaştırmaya çalıştık. Kaymakamlık makamı bir kariyer hedefi olması dışında hakim savcılar için kariyerleri boyunca temasta olacakları önemli bir makam olarak da ilişkilerin doğru kurulması açısından önem arz ediyor. Çünkü gerek kaymakamlar gerek hakim savcılar arasında açısından bu ilişkinin sağlıklı bir zeminde yürütülememesinin kariyerlerine zarar verici sonuçlar doğurma potansiyeli var. Genç meslektaşlarımız için bu yönden fikir verici olacaktır diye düşünüyorum. Öncelikle hukuk mezunlarının kaymakamlık sınavlarına girme ve kaymakam olma hakları da var. Halen görevde hukuk kökenli çok sayıda kaymakam da görev yapmaktadır. Siyasal ve kamuya nazaran bir kota bulunmadığı belirtiliyor hukuk mezunları açısından. Ama kadın kaymakam adayları yönünden beş altı dönemdir yüzde on oranında fiili bir kota bulunduğunu da öğrendim. Ayrıca ülkenin her bir bölgesinden ve ilinden aday kabul etme yönünde bir eşitlikçi eğilim olduğu da söyleniyor. Açık öğretim mezunlarından ise prensip olarak kaymakam adayı alınmadığı söylenmekte. Kaymakam adaylığına kabul edilebilmek için size referans olacak birilerinin tavsiyesi aynen hakimlik mülakatında olduğu gibi önem arz ediyor. Bu kapsamda üniversite yıllarında ya da sonrasında yasa dışı ve devlete karşı eylemlere karışmamış olmak gerektiğini söylüyorlar. Nihayetinde bir mülki amir alınacak ve çok önemli yetkiler kendisine teslim edilecek. Bir ilçenin en büyük mülki amiri olarak görev yaptırılacak. Bu anlamda hakim savcılar hakkındaki güvenlik soruşturmasından daha ciddi bir güvenlik soruşturması bekliyor olabilir adayları. Bu nedenle sizin hem terör örgütleriyle irtibatlı olmadığınızı hem de bu iş için uygun olduğunuzu teyit edecek kişilerin referansı şansınızı artıracaktır.
Kendisini yetiştirmiş ve temiz bir sicile sahip adayların bir referans bulmadan da kazandıkları konuşuluyor. Referansın her şey olmadığı, sağlam referans olanların dahi elenebildiği bildiriliyor. Kaymakam adaylarını üç yıllık bir adaylık dönemi bekliyor. Bu dönem içinde önceleri bir yıllık yurt dışı stajı mevcut iken son dönemlerde bunun sekiz ay gibi uygulandığı ifade ediliyor. Bu hem dil öğrenme amacı taşıyor hem de başka ülkelerin yönetim sistemlerini gözlemleme ve ülkemiz ile kıyaslayarak halkımıza daha iyi hizmet üretme vizyonu kazanma amacını taşıyor. Kaymakamların göreve atandıktan sonraki dönemde de yüksek lisans ve doktora kapsamında eğitim amaçlı olarak yurt dışına gönderildiği söyleniyor. Hakim savcılıkta beş farklı sınıfta görev yapılması gerektiğini söylemiştik. Kaymakamlarda da altı sınıf ilçe bulunduğu, bu esasa göre atama yapıldığı söyleniyor. En küçük yerlerden başlayarak altıncı ve beşinci sınıf ilçelerde iki yıl, dördüncü sınıf ilçelerde üç yıl, üç, iki ve birinci sınıf ilçelerde ise beş yıl görev yapılıyor. Bu görev süreleri doldurulduğunda bir üst bölgeye atanma hakkı kazanıyorsunuz. Olağanüstü dönemlerde bu süreler daha da kısalabiliyor. Malum on beş Temmuz sürecinde ihraç edilen kaymakamlar nedeniyle boşalan çok sayıda yere hızlıca daha üst sınıf kaymakamlıklara atamalar yapılmıştır. Her kaymakam vali olmuyormuş ama mevcut valilerin yüzde doksan beşinin kaymakam kökenli olduğu söyleniyor. Valilik istisnai bir kamu görevi olduğundan yönetimin güvendiği kamu görevlileri arasından vali ataması yapılması da mümkün. Valiler bu sıfatı aldıktan sonra eğer Ankara'ya merkez valisi olarak alınırlarsa aslında sıfatları mülkiye baş müfettişi oluyormuş. Kamuoyundaki adı merkez valisi. Kaymakamlar yukarıda belirtilen bölgelerde çalışırken illerde vali yardımcısı olarak da atanıp görev yapabiliyorlar. Bu göreve atanmaları onların bir sonraki atamada vali olarak atanmalarını isteme hakkı vermiyor. Yeniden kaymakam olarak da atanabiliyorlar. Kazanılmış hak valiler yönünden geçerli. Bir kere vali olan hep vali kalıyor. Ama valilerden bu sıfatları baki kalmak üzere müfettiş olarak atanmaları da mümkün olabiliyor. Kaymakamlık stajı sürecinde de yine adaylara boş olan ilçelerde vekalet stajı yaptırılabiliyor. İmza yetkisi olan atanmış kaymakamların yetkilerine haiz bir vekalet stajı bu. Kaymakamlığı cazip yapan hususların başında ilçenin tek mülki amiri olması. Bunun yanında her kaymakama eşyalı olarak dayalı döşeli bir lojman tahsis ediliyor. Nihayetinde ilçede tek ve en yüksek kamu görevlisi. Ayrıca makam aracı ve şoför ile koruma da veriliyor. Bunlar standart haklar. İlçedeki tüm kamu görevlilerinin disiplin ve görevlendirme işlemleri kaymakamın takdirinde.
Atama yetkileri sınırlı olduğu söyleniyor ancak bunun yerine görevlendirme ile hizmetin gereklerinin o ilçede yerine getirilmesine çalışıldığı ifade ediliyor. Eşyalı lojman verilmesi, eşya ve ev taşımaktan helak olmuş <laughs> hakim savcıların gözünde büyük bir avantaj gerçekten. Üç kez taşınan bir yangın geçirmiş sayılır diye bir laf var. Çoğunlukla da öyle oluyor. Kaymakam maaşlarının hakim savcı maaşlarına paralel olarak seyrettiği söyleniyor. Yeni başlayan bir kaymakam ile yeni başlayan bir hakim savcı benzer miktar maaşlar alıyor. Kaymakamlarda yan ödemeler bulunduğu, bu nedenle gelirlerinin çok yüksek olduğu sanılıyor. Ama görüştüğümüz kaymakam beyler bunun sınırlı olduğunu ifade ediyorlar. Aldıkları huzur hakkının üç beş bin T L olduğunu söylüyorlar. Zaten bu huzur haklarının maksimum iki pozisyon için alınabildiğini belirttiler. Özel idare olan illerde köylere hizmet götürme birliğinden üç bin beş yüz T L huzur hakkı alıyorlarmış. Doğuda terör bölgesi olan yerlerde ise yine üç bin beş yüz T L terör tazminatı alınıyormuş. Kayyum atanan belediyelerde görev yaptıkları ilçenin kaymakam maaşı kadar da kayyumluk ücreti alınıyormuş ama bu tabii ki sınırlı sayıda denk gelebilecek bir şans. Eğer böyle sınırlı ise bizim bildiğimiz sadece birer şehir efsanesiymiş. Biz altında makam aracı, yanında şoför, korumalar görünce kafamızda canlanan çok daha fazlası oluyordu nedense. Hakim, savcı ile kaymakam ilişkileri küçük ilçelerde önemli. Bu konuda kişisel yaklaşımlar çok belirleyici oluyor. Zira kaymakam adliyenin amiri değil. Niye mi? Yargı bağımsızlığı nedeniyle. Eğer adliyenin amiri kaymakam olsa yargıyı direkt yürütme organına tabi hale getirmiş olursunuz. Kaymakam, mülki amir olarak ilçedeki en yüksek makamı temsil eder. Kaymakamlar ile savcılar arasındaki gerilim de savcının adli kolluk görevi yapan birimlerin adliye amiri olmasından kaynaklanmaktadır. Her ne kadar adli kolluk olsa da bunlar adliyenin içinde ya da adliyeye bağlı bir yapılanma değil. Yine emniyetin içinde yer alan polis memurlarından oluşan bir birim. Onların amiri ilçe emniyet müdürü, onun da amiri idari yönden kaymakam. Ama adli işlemlerde adli amir savcı olduğundan burada bir çatışma yaşanabilmektedir. İşte burada kişisel olgunluk ve makamın vakarına yakışır yaklaşımlar göstermek her iki tarafa da düşmektedir. Biz bir videoda bu hususu irdelemiş, dikkat çeksin diye kaymakam mı büyük, savcı mı büyük adıyla adlandırmıştık. Hala da çok izlenen bir short video. Ben tabii ki bir hukukçu ve emekli bir hakim olarak aralarında ast üst ilişkisi olmadığını biliyorum ama halkımızın illa birini diğerinden daha üstte görme arzu ve beklentisi olduğundan dikkat çekici olsun diye o başlığı atmıştım.
Yoksa ne kaymakam yargılama yapabilir ne de hakim savcı idarecilik yetkilerini kullanabilir. Herkesin sınırları yasalarla çizilmiş olup bu sınırlar içinde işlerini yapar giderler. Taraflardan biri bu sınırları zorlamadıkça ilişkiler de bozulmaz. Ama biri zorlarsa diğer taraf sınırlarını koruma konusunda aşırı hassasiyet gösterecektir. Hakim savcılar olarak atandığımız yerlerde ziyaret ettiğimiz kaymakamların makamlarında yazan yazıyı hep üzerimize alındık açıkçası. Orada icra eden, karar verenden üstündür yazar. Bizde de adalet mülkün temelidir yazılı. Kaymakamlar da bundan alınıyor mu acaba? Biz olmasak devlet mi olur diyorlar mı bilmiyorum. Mesleğe ilk başladığım yıllarda anlatılan bir hikayeye göre bir ilçede görev yapan bir savcı ile kaymakam arasında yaşanan sıkıntı kavga ile sonuçlanmış ve kaymakam bizim savcıyı fena benzetmiş. H S Y K bizim savcıyı başka yere tayin edip yerine boylu postlu bir savcı atamış. Tabii verilen görevde kaymakamın dövülerek mesleğin onur ve şerefinin tamir edilmesi. Yeni savcı kaymakamla çok iyi ilişkiler kurmuş. Eski savcının yaptığının yanlış olduğunu, bu nedenle tayin edildiğini ifade edip duruyormuş. Gün olmuş, devran dönmüş. Bir gün okey oynarken yok yere bizim savcı maraza çıkarıp kaymakam ile kavga çıkarmış ve kaymakamı dövmüş. Üzerine düşen görevi de yerine getirmiş olmakla muhtemelen başka yere başsavcı olarak atanmış gitmiştir. Orasını hatırlamıyorum. Belki kaymakamlarda da böyle hikayeler vardır. Bir dahaki sefere onlara sorayım artık. Hakim savcıların arkadaşlarını devlet seçer. Bunlardan biri de kaymakamlardır. Diğer hakim savcılar emniyet müdürü, jandarma komutanı, hakim savcıların diğer arkadaşlarıdır. Bunlarla halı sahaya gider, bunlarla okey oynar, bunlarla maç izler, kağıt oynar. Hakim savcılar bu arkadaşlarıyla ilişkilerini iyi yürütmek durumundadır. Yoksa bir idareci olmasa dahi geçimsiz damgası yemekten kurtulamazlar. Geçimsiz damgası yiyen hakim savcılar da ağır ceza başkanı, komisyon başkanı ya da başsavcı olamazlar. Yargıtay'a da üye seçilemezler. Geçim önemli. Bu kapsamda her ne kadar amiri değilse de bulundukları ilçenin en büyük mülkiye amiri olarak saygı göstermeyi bilmek gerek. Kaymakamların biz hakim savcılara nazaran sıkıntı yaşadıkları yer, yerel politikacılarla kurmak durumunda oldukları ilişkiler. Onlar idareci sıfatları nedeniyle bu kişileri de idare etmek zorunda kalıyorlar. Kaymakam Bey'in söylediği şekliyle ifade etmek gerekirse, idareciysen belediye başkanını da ilçe başkanını da idare etmeyi bileceksin. İdareciye düşen çatışmayı engelleyip ilçede kamu ilişkilerinin yönetilebilir halde tutulmasıdır. Yoksa haklı olup olmadığına bakılmaksızın fatura sana kesilir. Bir ilçeyi idare edemedi derler. İdare edemezsen yerin değişir.
Kaymakamlarla valiler arasındaki ilişkinin kişisel yaklaşımlara göre değişebildiğini ancak abi kardeş ilişkisi içinde yürüdüğü anlatılıyor. Çok katı bir hiyerarşi uygulanmadığını söylüyorlar. Valiler de idareci ve mahiyetindeki kaymakamları idare etmekte başarılı olmasaydı zaten vali yapılmazdı. Bir ara bana da sormuşlardı, dünyaya bir daha gelseniz yine hakim olur muydunuz? Ben de mesleğimi çok seviyorum ama bir kere daha gelsem bu kez kaymakamlığı denemek isterdim demiştim. Bunu kaymakam beye de sordum. O da bir daha dünyaya gelse kaymakam olmak istediğini söyledi. Kaymakamlık, hakim, savcılık gibi kamuda yapılabilecek en güzel işlerden biri. Kendinizde idareci yetenekleri görüyorsanız bir zorlayın bu kapıyı derim. Yeni bir bölümde buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri almak için zile tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.